Selamun aleyküm. Muhammed Raşit Yılmaz. Allah'ın rahmeti ona güvenip dayananlara yakındır. Allah'ın rahmeti hepimizin üzerine olsun. Zaman durmaksızın akar. Tükeneceği son güne koşar. Son ana koşar. İnsanların biri gider, biri ya da daha fazlası gelir. Sonra onlar da gider. Herkes dünya sahnesine çıkar. Çoğunluğu sahnede büyülenir. Işıltı gözlerini alır. Orada dünyada kazandıklarını gerçek kazanç zanneder. Kendisi, kendisiyle birlikte birçokları, birçoklarını aldatır. Onlar bu dünyada gerçek değerden yoksun yaşar. Sonsuz hayatta ise hem içleri hem dışları yanar. Çünkü bu sahneyi kuran ahir. İmtihandır bu. Bildiriyorum bak zahir. Düşünüp, düşünüp iyilik yapıp tek olan Rabbimdir, ben hakir, o ise gaffur diyen, işte odur hem kısacık bu sahnede hem sonsuz ahirette gerçekten mahir. Evet kıymetli dostlar, kısacık ömür sahnemizi kazanç sandığımız boş şeyler üzerine tüketmekten kaçınalım. Kaçınalım ki gerçek kazancı doğru giden yolu düşünüp bulalım. O Rab ki bize nimetlerin en güzelini, doğru yolu bulma rehberini Kur'an'ı indirdi. Sizi dedi, size akıl veriyorum. Alın, okuyun, düşünün.